De ki hiç sevmedim Davetsiz bir misafirdim Ömrünün en yakışıklı çağlarına De ki şiire bulanmış kaderimden kaldır cesetimi Söndür bütün şehrin ışıklarını Söndür De ki hiç sevmedim seni Öylesine uğradım işte ben Bilemezdim adam gibi seveceğimi gözlerime cennet diyeceğim. Peki... adım hayra sen yordun sevgili. Ben sustukça sen yüreklendirdin tüm kelimelerini. Ben senden bir adım kaçarken sen 29 harf boyunca sevdin beni. De ki yalpaladım sevdan karşısına. Teslim edemedim gözlerimi yufka yüreğinin baharına. De ki yağmaladım yüreğini. Çaldım çıktım hayallerini. Ve borç yaptım gözyaşlarına. Borç. Ve de ki ben gidiyorum artık. Şiir bakışlı sevgili Sana telif ediyorum Bütün ömrüm boyunca gözlerimi